Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar, erişte yapacağım ben bugün. Hava güzel. beş kilo un eledim burada. Burada da on bir tane yumurta vardı evde. Yumurta almayı unuttuk. on bir tane yumurtayı kırdım. Şöyle makinemi de göstereyim arkadaşlar. Şimdi su koyacağım biraz, çırpacağım arkadaşlar. Tuzunu koydum. Şöyle yumurtasını koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar yoğurdum. Tam bir saat yoğurdum. Bir saatten de fazla yoğurdum arkadaşlar. beş kilo unun hamuru da bayağı zor yoğruldu. Bezeledim. Bu şekil. Arkadaşlar bu şekil kesiyorum. Açıp yufkayı açtıktan sonra bu şekil kesiyorum. Makinede makineye vereceğim şimdi. Makinede keseceğim. Biraz önce Elif beceremedi arkadaşlar. Bir de ben göstereyim.
Arkadaşlar şimdi erişteyi kavuracağım. Şöyle göstereyim eriştelerimi. Bu da en son. Arkadaşlar bu şekil kavuruyoruz. Köyde tabii köy fırınlarında kavrulurdu. Burada normal fırında. Bu şekil kavruldu arkadaşlar. Şimdi başka tepsi koyacağım. Arkadaşlar ikinci tepsiyi de kavurdum. Daha dört beş tepsi olduğu için ben video uzun olmaması için kapatacağım. Ben bu erişteyi görümceme yaptım arkadaşlar. Daha kendime yapmadım. Cuma günü hava iyi olursa kendime de yapacağım inşallah. Rabbim nasip ederse inşallah. Eriştemiz bu. beş kilo undan yaptım arkadaşlar. Yalnız başıma yaptım. Her şeyini kendi tek başıma yaptım arkadaşlar. Çok zor oldu benim için. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın arkadaşlar.